Herkese merhabalar. Evde olduğumuz bu süre zarfında ailemizle birlikte keyifli etkinlik yapmaya ne dersiniz? Bunun için malzemelerimiz 1 adet borcam. Ben renkli kum kullanıyorum ama sizler toz şeker ya da tuz ya da farklı materyaller kullanabilirsiniz. 1 adet kağıt ve 1 adet marker kalem. Ben sesleri yazdım. Sesleri yazdığımız bu kağıdı borcamımızın altına koyuyoruz. Çubuk yardımıyla ses avına çıkıyoruz. İlk sesimiz çıktı. I sesi. I sesiyle başlayan bir kelime öğretiyoruz. Örneğin ıspanak. Daha sonra O sesi. O sesiyle başlayan bir kelime öğretiyoruz. Örneğin okul. Evet, A sesiyle başlayan bir kelime öğretiyoruz. Ayşe. Ü sesiyle başlayan bir kelime öğretiyoruz. Üzüm. Oluşturduğumuz tüm kelimeleri bir kağıda not alıyoruz. Bu kağıtta yazdığımız kelimeleri kullanarak bir hikaye oluşturuyoruz ve daha sonra oluşturduğumuz hikayeyi doğaçlayabiliriz. O zaman kolay gelsin. O zaman kolay gelsin.